Artık geliyor. Yeni yıla geçmeden önce ama bu yılda Gonca Vuslateri'nin yılı oldu diyebiliriz. iki bin yirmi iki projelerle birlikte geldi. Ardı arkası kesilmedi. Sıcak Kafa, diğer projeler ama bir proje daha varmış.
Saydırıyor.
Say Sayıda bak saydırıyor dedi.
Değil mi? Arka arkaya. Saydırıyorum. <laughs> Bir proje daha varmış. Şimdi sizden öğrenelim. Fragmanlar yayınlanmış galiba. Onunla ilgili birazcık bilgi verebilir misiniz bize?
Yani o bizim cenazemize hoş geldiniz işte yazdığımız film. Onun tanıtımları dönmeye başladı. Sen izlememişsin hala. İtiraf etti az önce içeride.
Evet.
Ben de kendi magazinimi yapayım.
Logo mu giriyor?
Sait bizim filmimizi izlememiş.
Şöyle dönelim. Heh, bu tarafa doğru alalım. Heh, aynen.
Aynen yani işte Sıcak Kafa çıktı. Onun geri dönüşleri çok şahane.
Hı hı.
Ondan sonra
Sıcak Kafa'daki karakteriniz de çok marjinal bir karakter. Çok da yakışmış bu arada size.
çok evet çok keyif alarak oynadım. Ee, şimdi de filmimiz var bakalım. Şubat'ta heyecanlıyız, bekliyoruz.
Sizin kendi yazdığınız film mi bu?
Evet, evet
Senaryosunu.
Evet, kendisi.
aynen.
Hmm.
Doğacan Perkim'le beraber aynen.
Hı hı.
Beraber yazdık.
Nasıl bir karakter yazdınız kendinize orada?
Yani aslında e, çok böyle ön planda bir şey değil. Yani film yazdım ben de benim hikayem falan gibi değil.
Hı hı.
Gayet böyle sekiz tane dokuz tane karakterin... E, <laughs>
<laughs>
Nereye gidiyorsun sen?
Goncacığım gel de bir kahve içelim bir son.
<laughs> Sus!
Hemen şey.
Rahmetli Uğur Mumcu'nun oğlu Özgür Mumcu.
Evet aynen öyle.
Buradan da tanıtmış olalım kendilerini de. Biz de babasının mesleğini yapmaktan çok gurur duyuyoruz burada. Böyle düşünmek lazım.
Kendi de yaptı yıllarca <laughs> bu arada adamın mesleğiyle ilgili tanım kullanmadan böyle bir şey söylemek.
<laughs>
Özgür'ün çok güzel projeleri var. Ee, yapımla beraber bu akşam bir kutlama yaptılar. Ben de onlara katıldım.
Hı hı.
Sabah da altıda kalkacağım sevgili annem ve Nilgün Belgün'le beraber Kıbrıs'a uçuyoruz.
Beraber. Şöyle.
Oo, evet.
Nasıl?
Mükemmel plan.
Nasıl? Ben diyorum ki bugün fotoğraf çekimimiz vardı, şey dedim.
Çok güzel bir yılbaşı. Hı hı.
Herkes iki bin yirmi iki, yirmi üçe girecek. Biz galiba doksan altı senesine giriyoruz. <laughs> Kıbrıs'ta yeni yıl. Bir dakika bir şey soracağım. Çocukluğumdan hayalim yani. Annemle bir de yani Nilgün'le hem ustam hem arkadaşım hem canımın içi falan.
Nilgün Belgin mi? Aynen. Hı hı.
Ya oyun arkadaşım yani çok güldüğüm bir kadın hakikaten.
Hı hı.
Çılgınca bir karar yani.
Anneyle nasıl olacak şimdi, ben onu çok merak ediyorum. Bir anda yan yana yılbaşı partileri. Nasıl bir eğlence aklınızda var?
Yani Nilgün Belgün'le projelerde annemi oynuyor ya, hem gerçeği hem filmi falan beraber eğleneceğiz.
Filmi.
Sonra artık valizi malizi kapattık. Özgürlerin kutlamasına e, katıldım ben de.
O süper olmuş.
Sabah uçacağım yani. Üç gün ne yapacağım? <laughs> Yok yok çok eğleneceğim orası kesin.
Evet, yok biliyorsun. Anne izledikten sonra demesin de.
Zinet Sal'i seyredeceğiz. Acayip planlarımız var.
Wow.
Zinet'i çok severim ama evet.
Oturup böyle. Eski gazino kültürü gibi.
Evet yani herhalde süsleri düdükleri falan takıp ben doksan inatla doksan sekize girsem ya ben yani onu yaşayamadım diye.
Tabii tabii öyle olacak. Kukuleta. Kukuleta'ydı değil mi? Kukuleta.
Abi evet ya gerçekten eğlenceli olacak diye düşünüyorum.
Evet. Yeni yıldan beklentiniz ne?
Kendim için sağlık tabii ki yani başıma gelmeyen kalmadı iki
Evet.
Kalmadığı için.
senede. Hayır bir de bir şey söyleyeceğim bu sene yani iki, iki, iki defa Covid atlattım ben ve Bu sene bitmeyen yok betası, gribi, influenzası falan.
Aha. Evet. Yani.
Abi ne gelse yeni ben barter yapıyorum. Tanıtımını ben yapıyormuşum Instagram'da gibi, hastalık bana geliyor önce.
Değil mi? Öyle oluyor.
Bakıyorum hmm, güzel hastalık bu tutar mısın?
Test ediyorsun.
Devam, devamlı aynen öyle. Dolayısıyla insanların şey demesinden çok yoruldum. Ay Gonca yine mi hastasın var? Ben hep çalışıyorum çalışıyorum. Abi oluyorum bir şekilde hasta yani. Beni gören hani böyle Sait de biliyor yani, sarılır öper falan, ben orada mikrobu alıyorum.
Diyorum.
Gel yavrum hoş geldin, neredeydin sen falan diye devamlı öyle alıyorum yani.
Siz yeni böyle o zaman da bir zombi virüsü çıksa ilk ben zombi olurum diyor musunuz yani?
Ya ben deli dana gibi, deli dana gibi dolaş. Adımız çıkmış dokuz ayım ben sekize zombi o zaman. <laughs> Özgür azarlıyor bak. Ya inanamıyorum, tam bir Cihangir ha.
Son olarak da son olarak da şunu da soralım. Bir film projesinin galasına katılmadınız. Ufak bir galiba anlaşmazlık çıkmıştı. Onunla ilgili bir açıklama yapacak mısınız?
Evet ama yani hiç böyle şey büyük büyük bir anlaşmazlık değil.
Hı hı.
Hani e, öyle bir ufak bir şey oldu. Onu kendi aramızda anlaşarak, anlaşarak ayrılan <laughs> sevdalılar gibi falan oldu. Filmime de gittim. Gayet ailem, arkadaşlarımla çok da eğlendik. Biz çok güzel bir iş çıkardık Gürgen'le.
Hı hı.
O filmin arka planından da çok sevdiğim insanlar var. Bazen öyle burukluklar olur ama e, sıkıntı yok bence. Onlar da çok kaliteli ve çok kıymetli insanlar. Yeni bir yapım e, ve önleri de çok açık. Daha da açık olsun. Sektörümüz daha da kazansın ve seyirci evet. gelsin sinemaya. Öyle kinli kündü konuşmaya artık bu yüzyılda gerek yok yani. Ufak bir anlaşmazlık vardı ama çok etiğine uygun, ahlakına uygun bir şekilde ortak bir karara vardık yani. Aynen. Filmime de emeğime de kimsenin emeğine de laf söylemek bize yakışmaz.
Son olarak da Gonca Hanım sizden bir yılbaşı mesajı alacağız. T V yüz ailesi için. Aldı mı?
Aldı.
Hangi ara aldın?
Aa, ne döktürdüm.
Aa, gerçekten mi? Güzel olmuş. Tamam o zaman.
Özgür.
<laughs>
Özgür.